Ben konuklarımı bir tanıtmak istiyorum izleyicilerimize.
Ederim.
Doktor psikolog Yeşim Türköz bizlerle birlikte. Kendisi klinik psikolog ve birbirinden güzel kitapları ve tabii ki çok değerli bilgileriyle bizlerle birlikte olacak. Pınar Tanrıverdi, Diyet Map Beslenme Danışmanlığı ve Eğitiminde estetisyen, daha önce de tanıştırmıştık sizi. O da bugün radyo frekans uygulamaları hakkında bilgiler verecek bize. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk hocam.
Nasılsınız?
Teşekkürler. Sağ olun. Çok iyi.
Efendim önce sizden başlamak istiyorum çünkü önümde çok güzel, birbirinden değerli üç tane kitap var. Birincisi, bir tanesi on dört baskı yapmış. Yani ne kadar güzel bir kitap oldu. Zaten oradan belli. Ee, önce şeyi soracağım. Ee, galiba bu iki kitap birbirinin devamı. Büyü Dükkanı'yla Büyü Dükkanı'nda İki Çınar birbirinin devamı anladığım kadarıyla.
Evet, doğru. Evet. Doğru. Büyü Dükkanı ilk kitabım. Büyü Dükkanı'nda İki Çınar üçüncü kitabım ama e, Büyü Dükkanı'nın devamı.
Arada iç dünya oyunları var herhalde.
Evet, evet.
Peki ben e, daha çok Büyü Dükkanı'nda İki Çınar üzerinde durmak istiyorum ve burada sunuş yaparken e, söylediğiniz, e, yazdığınız daha doğrusu e, bir paragraf var. Onu okumak istiyorum izleyicilerimize. Kimimiz düşlerle dost olur, düş kurar alabildiğine. Kimimiz düşlerden korkar, gerçeğe dönüş zor olur diye. Oysa düşlemin alacakaranlığı hem gerçeğin hem düşün dostudur. Orada oyun vardır, umut vardır, heyecan vardır. Orada yaratıcılığın cesaret tohumları atılmaktadır. Neyin ne kadar gerçek olduğunun hiçbir önemi yoktur. Orada duyumsadığınızın, fark ettiğinizin kendisi bir gerçektir artık. Sizin gerçeğiniz. Ve şöyle bir şeyle bitiyor. Ben en çok buna, bu cümleyi çok takıldım. Hayatta en çok istediğiniz şey hayattan alabildiğiniz en iyi şey midir diye.
Hı hı.
Ama bunun öncesinde sizin bu kitap hakkında söylemek istedikleriniz varsa onları önce isterseniz bir alayım Yeşim Hanım.
Hı hı.
Ondan sonra da bu cümle üzerinden sohbetimize başlayalım.
Tabii. E, Büyü Dükkanı'nda İki Çınar aslında <clears throat> benim e, bundan <clears throat> beş sene önce filan yavaş yavaş başladığım bir kitaptı. Büyü Dükkanı'nın ardından okuyuculardan e, çok sayıda soru geldi. Yani devamı olacak mı diye. Onun üzerine kafamda böyle bir fikir oluştuğunda yavaş yavaş başlamıştım. E, ve bu sene içerisinde de kitabı tamamladım. O soru da aslında ilk kitapta, yani Büyü Dükkanı'nın e, tanıtım yazısında olan bir sorudur. Hayattan e, en çok istediğiniz şey, hayattan alabileceğiniz en iyi şey midir sorusu. E, bu aslında Büyü Dükkanı'nın e, e, kurgusunun mantığını açıklayan bir soru. E, kurgunun içerisinde de bol miktarda bu soruyla karşılaşıyorsunuz dolaylı olarak. E, çünkü kafamızda bir e, mutluluk tasarımı oluyor genellikle ve hayata e, o tasarımla e, devam ediyoruz. E, hayattan istediğimiz bir takım şeyleri e, kafamıza daha önceden tasarlıyoruz.
E, ve e, çok büyük isteklerimiz olabiliyor. Çok önem verdiğimiz, çok değer verdiğimiz isteklerimiz olabiliyor. Tutkularımız olabiliyor. Çok odaklandığımız amaçlarımız olabiliyor zaman zaman. E, ama bazen o kadar fazla odaklanıyoruz ki acaba bu benim hayattan alabileceğim en iyi şey midir sorusunu sormayı unutabiliyoruz galiba.
Peki psikodrama diye bir terim var e, psikolojide.
Hı hı.
Psikodramanın aslında ne anlam olarak ne anlamı geliyor ve e, biz psikodramayı hayatımıza nasıl uyguluyoruz? Yani hayatımıza nasıl yerleştiriyoruz?
Hı hı. E, teşekkür ederim bu soru için. Aslında Büyü Dükkanı'nın çıkış noktası da psikodramadır.
Hı hı.
Psikodramada çok kullanılan bir ısınma tekniğidir Büyü Dükkanı. Psikodrama e, aslında bir psikoterapi tekniği, e, bir eylem tekniğidir e, psikoterapi içerisinde.
Hı hı.
E, ve bir takım ısınma teknikleriyle yürütülen, e, grup içerisinde bireyin iyileşmesini hedef alan bir yöntemdir. Moreno tarafından geliştirilmiş. Bir takım tiyatro tekniklerini kullanırız, sahneyi kullanırız, e, bazı e, te, yak, dramatizasyon yaklaşımlarını kullanırız. Büyü Dükkanı da psikodramada kullanılan aslında bir teknik. E,
Peki e, psikodrama bize nasıl fayda sağlar? Yani e, psikodrama hayatımıza nasıl bir şekilde girer ve bize ne gibi yararlar sağlayabilir?
hı hı. Psikodrama da aslında birçok e, konu gibi uzmanları tarafından yürütülmesi gereken bir yöntem. Ama tabii ki herkes e, psikodramadan yararlanabilir. Yani bir psikodrama grubunun üyesi olabilir ve kendi hayatını o yolla inceleyebilir. Bir takım e, psikodrama araçlarıyla inceleyebilir. Biz her şeyi psikodramada ele alabiliriz. Yani kitabı tanıtırken okuduğunuz paragrafta e, olduğu gibi yetişkinlerin de düşleri vardır. E, mesela psikodramada insanların düşlerini ele alabiliriz. Geçmişten gelen bir takım incitici deneyimlerini, e, travmalarını ele alabiliriz. E, şimdi ve burada hayatındaki sorun yaratan şeyleri ele alabiliriz. Ama bunlar hepsi e, bir uzman e, yönetiminde ancak gerçekleşebilecek çalışmalardır. E, ama mesela kitaplar yoluyla filan da psikodramadan yararlanma şansımız olabilir tabii ki.
Olabilir.
O, o perspektifi kazanma şansımız olabilir.
Tamam. Ben isterseniz bir de e, telefon numaralarımızı hatırlatayım. Belki izleyicilerimizin soruları olacaktır. sıfır üç yüz on iki alan koduyla iki yüz otuz dört on iki otuzdan bizlere ulaşabilirsiniz. iki yüz otuz dört on iki otuz telefon numaramız e, ve format kanal b nokta com nokta tr adresine e-posta yollayarak bize sorularınızı yöneltebilirsiniz. Can bir şey diyeceksin sanki.
Ben evet bir şey söyleyeceğim ben şimdi. Yeşim Hanım'la biz on iki yıl önce e, karşılaşmıştık ilk defa. E, o zaman e, psikodrama tekniğini e, uyguluyordu. Benim oğlum da beş yaşındaydı.
Evet.
Oğlum Yeşim Hanım'ın öğrencisi pozisyonundaydı. Psikodrama nedir diye sordun ya, onunla ilgili bir anımızı anlatacağım. Şimdi çok merak ediyoruz. Bize de psikodrama on iki yıl önce çok ilginç gelmişti bu kelime.
Hı hı.
Ne olduğunu biz de bilmiyoruz.
Evet.
Akşam eve geldiğinde oğlum, bugün ne yaptınız dedim. Biz dedi bugün dedi ağaç olduk. Bir kişi ağaç oldu. Kollarımızı böyle yaptık.
Hı hı.
Ağaçtan meyvelerimiz çıktı. Diğerleri geldi. Meyvelerimiz olgunlaşmadan kopardı. Ağaç da ağladı dedi. Empatiyi anlattı sanırım o dönemde oğlum.
Evet. Evet. Evet.
O zaman tanışmıştık ve ben o zaman Yeşim Hanım'ın bu büyü dükkanını okumuştum. Büyülenmiştim. İkinci kitabı da inşallah en kısa zamanda alıp hemen okuyacağım.
Sağ olun. Sağ olun. Psikodramanın işte böyle bir zenginliği var. Yani orada e, her türlü role girebilirsiniz. O her girdiğiniz rolden aslında kendinizde, e, kendinizden de bir şeyler bulabilirsiniz.
Bize çıkarabileceğimiz dersler var değil mi?
E, o yolla kendimizi çok farklı labirentlerden geçerek kendini keşfetmenin bir yolu aslında.
Bizi mutlu ettiniz. Peki e, ben önce neden düş, e, neden büyü dükkanı? E, Onu bir, yani büyü dükkanı neresi? E, Biz o kapıdan nasıl gireceğiz o dükkanı? Önce bir onu öğrenmek istiyorum sizden.
Hı hı. E, <clears throat> Büyü dükkanı aslında mucizevi alışveriş, alışverişlerin yapıldığı e, tamamen e, kurgu eseri bir e, mekan, öyle tarif edeyim.
Hı hı.
E, dediğim gibi psikodramada kullanılan bir tekniktir. Orada da böyle bir sahne hazırlanır. Büyü dükkanının bir sahibi vardır. Bu çoğunlukla grubun lideri olur. Ve e, gruptan gelmek isteyen kişiler o dükkana müşteri olarak gelirler. Ve hayatta en çok istedikleri şeyi, gerçekleşmesini istedikleri şeyi büyü, büyü dükkanından almak isterler. Ve e, orada dükkan sahibiyle müşteri arasında bir pazarlık başlar. Aslında e, müşterinin alabileceği en iyi şeyin o pazarlık sırasında ortaya çıkması beklenir. O pazarlık e, öyle o kadar iyi yapılmalıdır ki e, pazarlığın kendisinden müşteri e, zaten oradan alabileceği en iyi şeyi alıp gitmelidir. Büyü dükkanı aslında bizim biraz kendimizi sorgulamamız için e, tasarlanmış bir e, mekan, bir e, bir düş eseri, öyle söyleyebiliriz. E, isteklerimizi, sorgu, isteklerimizi sorgulamamız için, istekler karşısında verebileceğimiz bedelleri sorgulamamız için, e, bunlar için kurulmuş bir mekan. Aslında burada bedelleri daha çok e, gözden geçiriyoruz. E, büyü dükkanında yapılan alışverişlerde çünkü istekler kadar bedeller de önemli. Onların birbiriyle denk olması çok önemli.
Onun için Büyü Dükkanı e, diye bir e, şey var, bir teknik var ve ben de o teknikten yola çıkarak böyle bir kurgu tasarladım.
Peki e, biz yetişkinler e, biraz hayal kurmaktan korkuyoruz galiba. Sanki hayaller daha çok ya da düşler daha çok çocuklar için e, olması gereken e, olgular.
Hı hı. Evet.
E, sanki e, belli bir yaştan sonra düş kurarsak sanki işte ayıp bir şey yaparız gibi algılayabilir birçok izleyicimiz belki.
Hı hı.
Oysa düş kurmanın yaşı yok değil mi?
Tabii ki yaşı yok. Düş kurmak insan beynine özgü bir özelliktir ve çok büyük bir zenginliktir aslında. Hiç gerçek olmayan bir şeyi, hiç yaşamadığınız bir şeyi beyninizde tasarlayabiliyorsunuz. Bunun kadar güzel bir şey olamaz. Birçok olasılığı bu şekilde hayatınıza kazandırabilirsiniz düş kurma yoluyla.
Peki düş kurmakla hayalperest olma aynı şey mi? <laughs>
Bazen tabii yani hayallere çok kapılıp gitmek, gerçekten çok kopmak bir sığınma yolu olabilir.
Hı hı.
Onun da bir yetişkin hayatında tabii ki belli bir sınırı vardır. Çocukların düş kurmasıyla yetişkinlerin düş kurması arasında tabii ki farklılıklar vardır. E, hayallerin büyük bir kısmı zaman içerisinde azalır. Yani insanın kayıplarındandır bu aslında. Yetişkinliğin bedellerindendir. Yani çocuklukta kurduğumuz hayallerin büyük bir kısmını terk ederek biz büyüyoruz. O yelpaze giderek daralıyor ama yetişkinlikte de hayal kurmazsak yaratıcı olamayız. E, yaratıcılığa el verecek oranda hayal kurma kapasitemiz olmalı. O gerçek e, ve gerçek dışı arasındaki ara alan aslında bizi gerçeğe hazırlayan bir yaratıcılık alanıdır. O alanı iyi kullanmak için hayal kurma becerimizin olması e, gerekiyor.
Ama e, hayalle gerçeği de ayırt edecek çizgiyi de iyi bilmek gerekiyor değil mi?
Tabii ki.
Yani hani çok da böyle işte hayaller peşinde gidip hayatı ya da de çevremizdeki insanları da mutsuz etme gibi bir e, yola düşebiliriz değil mi?
Tabii. Tabii ki. Yani şöyle bir şey vardır, biz e, hayal kurarken aslında gerçeğin bir kısmını tasarlıyoruz. E, gerçeğin daha olumlu taraflarını tasarlıyoruz. Olumsuz taraflarını ise biz yaşarken daha çok görüyoruz ve maruz kalıyoruz. O nedenle insan e, sıkça eğer çok hayal kuruyor ise sıkça hayal kırıklığına da uğrayabiliyor. Çünkü gerçekte karşılaştığımız şey tasarladığımızın dışında kalan bir şey. Daha hayatın olumsuz tarafları, gerçeğin bize getirdiği bir takım sıkıntılar olabiliyor. O nedenle tabii hayal kurarken Çok fazla bir yerde takılıp kaldığımızda, bir şeye çok fazla odaklandığımızda gerçeğe dönüşte bir takım sıkıntılarla karşılaşabiliyoruz. Ee, şöyle bir şey var, yani araştırmaların çoğu insanın e, hayal ettiği şeyi, şeye sahip olduğunda hayal ettiği kadar mutlu olmadığını gösteriyor. Ee, çok işte güzel bir araba hayal edebilir ve sahip olabilirsiniz. Çok güzel bir eviniz olabilir ya da başka amaçlara ulaş, ulaşabilirsiniz. Ee, ama bunların getirdiği mutluluk genellikle hayal ettiğimiz andakinden daha az oluyor araştırmalara göre. O da şunu gösteriyor ki biz hayal ederken gerçeğin daha sınırlı bir kısmını, bizim hoşumuza gidecek olan kısmını hayal ediyoruz. Ee, onu da unutmamakta yarar var.
Ya
Hayal güzel ama e, o kadarla sınırlı değil tabii ki gerçek.
anladım. Peki e, hayal kurarken e, sınır tanımalıyız. Yani belli bir sınırımız olmalı herhalde benim algıladığım kadarıyla.
Hı hı.
Yani hani belli bir sınır ötesinde hayal kurmak e, insanı e, daha çok mutsuz edebilir mi gibi ya da e, bir şeyleri isterken mevcut olduğumuz durumdan sürekli şikayet etmekten de bahsetmiyoruz ama değil mi?
Hı hı. Evet.
Yani e, yani ya da işte elde et, elde edemediklerimiz için oturup ya işte benim de buyum yok şuyum yok demek değil aslında bahsettiğim şey değil mi?
Tabii. Evet. Tabii. Şunu unutmamamız lazım. Bence e, yaşam bir takaslar dizisidir. Bir şeyleri alıyoruz, bir şeyleri de veriyoruz. Vereceğimiz şeyler olduğunu da hiçbir zaman aklımızdan çıkarmamalıyız. Zaten bunu bunun farkındaysak hayalimiz makul ölçülerde bizi zenginleştiriyor. Yani o sınırı kendisi koyuyor aslında e, hayal, hayalimiz. E, bedeller olduğunu, e, hayatın takaslarla yürüyeceğini, yürüdüğünü unutmamamız gerekiyor. O zaman çok da fazla bir sorun yok. Yani sağlıklı bir beyin bunları ayırt edebilir.
Hı hı.
Yeter ki biz e, bu alışverişi unutmayalım.
Anladım.
Görünüyor.
Son bir toparlama istiyorum sizden. Ee, özellikle büyü dükkanı ile ilgili e, şöyle bir toparlama yapıp e, izleyicilerimize büyü dükkanı ile nasıl bir, daha doğrusu büyü dükkanında iki çınarla nasıl bir mesaj vermek istiyorsunuz okuyucularınıza, onu öğrenmek istiyorum.
Hı hı. Aslında e, hem Büyü Dükkanı hem Büyü Dükkanı'nda iki çınar, ikisini bir arada düşünebiliriz. Zaten bir bütün oluşturuyor. E, şöyle, yani tabii tek bir mesajı yok ama e, dünyada, hayatta istediğimiz her şeyin muhakkak ki karşılığında e, bir şey yapmamız gerekiyor. Yani bir şey vermemiz, bir şey almak için bir şey vermemiz gerekiyor. Bu zaman zaman bana sorulan bir sorudur. Hani her şeyin bir bedeli var mıdır hayatta diye. Evet, vardır diyorum. Çünkü bu e, tamamen materyalistik bir bakış açısı değil. E, bu bir e, e, yaşamın özünde olan bir şey. Yani değişimle bunu açıklayabiliriz. E, aldığımız her şey bir değişim getiriyor ve o değişimin kendi içinde zaten bir takım bedeller ödüyoruz. İşte olgunlaşırken yaşlanıyoruz gibi, değil mi? E, kendi içerisinde bir bedeli var zaten. Yani bu değişimle gelen bir şey. Bir kere bunu aklımızdan çıkarmamamız gerekiyor. Yani bir adım attığımızda bulunduğumuz yeri kaybediyoruz. Bir adım öncesini kaybediyoruz. Dolayısıyla iyi düşünmek durumundayız. İstediğimiz şeyin karşılığında vereceğimiz bedelin ne olacağını iyi düşünmek durumundayız. E, istediğimiz her şeyin dışarıda olup olmadığı konusunda da iyi düşünelim diyorum. Bazen çünkü kendimizde birçok kaynak varken biz mutluluğu dışarıdan gelmesi gereken bir şey gibi algılayabiliyoruz. Kendi içimizden bir şeyler çıkarmak, yaratmak yerine dışarıdan bize hazır verilmesini bekleyebiliyoruz. O zaman da hem çok üzülüyoruz, hem hayal kırıklığına uğruyoruz, hem karşılığında ödediğimiz bedeller bizim için çok daha büyük olabiliyor. Ee, ben bunları söyleyebilirim. Yani insan kendi zenginliklerini e, unutmamalı, onlarla temas etmeli, kendinin farkında olmalı. E, yaratıcı yanlarımızı geliştirme e, yönünde engellerimiz varsa o engellerin üstesinden gelmenin yollarını aramalı. Bir de bu kitapları okusunlar diyorum.
Evet, evet.
<laughs>
Bence de bu kitapları okusunlar. İlki İç Dünya Oyunları, e, yanlış söylemedim değil mi?
Evet.
İkinci kitabımız Büyü Dükkanı ve e, Yeşim Hanım'ın son kitabı da Büyü Dükkanı'nda İki Çınar. Ben de çok merak ettim ve e, en kısa zamanda alıp e, okumak istiyorum. E, lütfen siz de eğer e, Büyü Dükkanı'na girmek istiyorsanız bu kitapları okumanızda fayda var. Çok teşekkür ediyorum e, katıldığınız için.
Biz teşekkür ederiz. Çok teşekkür ederim ben de.
E, eksik olmayın. Tekrar bekleriz programımıza.
Teşekkür ederiz hocam.
Can, eline sağlık.
Afiyet olsun.
Bizler yine buradayız biliyorsun.
Biz buradayız, evet, haftaya.
Efendim haftaya tekrar görüşmek üzere. E, sağlıklı ve formda günler diliyorum sizlere ve Alpay'la sizlere hoşça kal diyoruz.
Bir rüya görür gibi seninle bulutlara uçtuğumda bir alev yakar beni. Sevginle tutuştuğumu sanırdım, yağmur olur damla damla öperdim öperdim dudaklarından, bir nehir gibi çağlar. Akardım akardım damarlarından, değer mi hiç, değer mi hiç, değer mi, değer mi, değer mi söyle. Bir Rüya ömür boyu sürer mi, sürer mi, sürer mi böyle? Değer mi hiç, değer mi hiç, değer mi, değer mi, değer mi? Söyle bir rüya ömür boyu sürer mi, sürer mi, sürer mi böyle? Değer canım, değer elbet, değer bir tanem aşk için her şeye, ne zarar ne de gerçek. Engel mi kanatlanmadan uçmaya? Bir rüya görür gibi seninle bulutlara uçtuğumda bir ateş yakar beni. Sevginle tutuştuğumu sanırdım, yağmur olur damla damla. Öperdim, öperdim dudaklarından bir nehir gibi çağlar. Akardım, akardım damarlarından. Değer mi hiç, değer mi hiç, değer mi, değer mi, değer mi? Söyle bir rüya ömür boyu sürer mi, sürer mi, sürer mi böyle? Değer canım, değer elbet, değer bir tanem aşk için her şeye, ne hayal ne de gerçek. Engel mi kanatlanmadan uçmaya? Değer mi hiç, değer mi hiç, değer mi, değer mi, değer mi? Söyle bir rüya ömür boyu sürer mi, sürer mi, sürer mi böyle? Değer mi hiç, değer mi hiç, değer mi, değer mi, değer mi? Söyle bir rüya ömür boyu sürer mi, sürer mi, sürer mi böyle? Değer canım, değer elbet, değer bir tanem aşk için her şeye, ne hayal ne de gerçek. Engel mi kanatlanmadan uçmaya? Değer mi hiç?